Şu an şeye biniyoruz. Başladı lan. Aha. <laughs> Şu an e, dönme dolaba bindim ve uçuyorum. Durun. Oha. <laughs> Oha. Çok güzel lan. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Ama e, birazcık şey yavaş. <laughs> Manzara çok güzel. Arkadaşlar manzaraya bakar mısınız? Bakın. Çok güzel. Gösterdim. Çok güzel. Galiba arkadaşlar burada burası Tema World. Ben buraya ilk defa gitmedim. Bir sürü, bir yani bir sürü gittim. Çok, birçok kez gittim. Ee, ben ben en son buraya geldiğimde gösteri oluyordu. Ee, artık ne oluyordu hatırlamıyorum. Yani böyle kuklalar dans ediyordu. Çok güzel. Arkadaşlar kafamdaki kafamdakini görüyor musunuz? Çok güzel. Hmm. Abi bayağı iyi. Şu tarafı çok iyiydi benim arkamdaki. Bakın şuradakiler, şuradakiler. Kafamdaki. <laughs> Kemerler var. Arkadaşlar kemerler var ama ben kemerimi takmıyorum. Çünkü yağmur yağdı. Evet, e, yağmur yağdığı için o yüzden takmadım. Çünkü ıslaktır diye. Ama bayağı iyi. Evet, herkese görüşürüz. Burada videomuz bitti. Bay bay.